Merhaba, Mutfaktaki Hayatım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayalı çiğ börek yapacağız. Çok güzel bir lezzet olacak. İç dokusuna bakıyoruz. Yapım aşamasına geçebiliriz. Yoğurma kabına bir yemek kaşığı kuru maya ekleyip üzerine üç su bardağı ılık su ekliyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Mayamız içinde eriyene kadar bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Üzerine unumuzu ekliyoruz yavaş yavaş. Unumuzu eleyerek ekleyelim. Daha güzel kabarır. Mayalı bir hamur olacağı için karıştırıyoruz tekrar. Kaşıkla karıştırırsanız elinize öyle çok yapışmaz. Bu aşamadan sonra elimizle yoğuracağız. Ee, çok güzel yoğurmamız lazım. Bir beş on dakika yoğuralım. Pürüzsüz bir hal alana kadar. Unumuzu tekrar ekliyoruz. Yavaş yavaş ara ara ekliyoruz. Yani elimize yapışmayacak bir şekilde olacak ama çok da katı bir hamur olmayacak. Benim kullandığım bardaklar iki yüz milimlik su bardakları. üç su bardağı suya altı su bardağı un e, ekledim. Herkesin e, unu değişiklik gösterebilir. Siz e, kıvamını yakalayana kadar ununuzu ona göre ekleyin. Evet, ele yapışmayacak bir hamur oldu. Üzerini streç filmle kapatıyoruz. Dinlendirmeye alacağız. bir saat kırk beş dakikaya yakın dinlenecek oda ısısında. Diğer yandan dört yüz gram kıymamı ekliyorum iç harcı için. iki iri e, soğan rendeledim. Üzerine baharatlarımı, tuzumu ekliyorum. Baharatları, tuzu ben açıklama kısmında yazacağım. Güzelce yoğuruyoruz bunu da. Tam birbirine karışıp güzel bir kıvam alana kadar. Ee, kıymamız hafif yağlı olacak. Bu şekilde hazırlıyoruz. Dinlendirmeye bırakıyoruz onu da. Evet, hamurumuz mayalandı. Açıyoruz. Hamurumuzun mayasını almak için bastıracağız güzelce. İçindeki maya kokusu gitsin diye bunu yapıyoruz. Görüyorsunuz, çok güzel bir hamur oldu.
Tezgahımızı hafif unluyoruz. Mandalina büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Evet, şu şekilde veriyoruz bezelerimizi. Hepsini beze haline getireceğim. Daha sonra e, içini dolduracağız. Evet, bu şekilde bezelerimizi yaptık. Son bezemizi de yapıyoruz. Üzerine bir bez örtüyoruz. Ve ilk yaptığımız bezeyi alıyoruz. Hafif unluyoruz tekrar. Güzelce unluyoruz. Merdane ile açıyoruz. Oklava yok. Merdane ile güzelce altlı üstlü unlayarak yavaş yavaş açıyoruz. İnce bir hamur olsun. Ee, sonuçta içi çiğ olduğu için güzel pişmesi lazım. Bu şekilde açıyoruz. İç harcımızı içine ekliyoruz. Bir kaşık, bir buçuk kaşık siz kendi e, hamurunuzun büyüklüğüne göre içine ekleyin. Güzelce her tarafı yayıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Ben ellerimle bastırdım. Güzelce sıkıca bastırıyoruz. Bunu dinlendirmeye alıyoruz. Sırayla yapıyoruz bu aşamayı. Tekrar açıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde açıp içini dolduruyorum. Siz dilerseniz hepsini bitirdikten sonra kızartmaya başlayın. Ben hem yapıp hem kızartıyorum. Üzerine bir bezle örtün eğer bekletecekseniz. Hamur kabuk tutmasın diye. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, görüyorsunuz dinlenenler hemen açılıyor. Unumuzu ekliyoruz. Diğer yandan tavamızı ocağımıza alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip böreklerimizi tavamıza alıyoruz. Orta ateşte pişirmemiz lazım. Harlı ateş olmasın ki içi çiğ kalmasın. Yavaş yavaş pişirmeye bırakıyoruz. Ara ara bakıyoruz kızarıp kızarmadığına. Kızardıktan sonra çeviriyoruz. Bütün böreklerimizi bu aşamayla kızartıyoruz. Evet, böreklerimiz kızardı. Servis tabağımıza alıyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir çiğ börek oldu. Herkese tavsiye ederim. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.